Beyler, şimdi size Net Oynar ekibi olarak bizi takip edip Çanakkale'den yeteneğini bizimle paylaşan ve ekibimizi çok şaşırtan Türk Rafa Silva'yı tanıtacağız. İsmi Hatem Yasin Macit. Oyuncu iki sene süper amatör şampiyonluğu yaşamış, Bal Ligi geçmişi var. Bu sene ise Çanakkale'de Süper Amatör Ligi'nde oynuyor. Rafa Silva'nın triple zorla oynatıldığı Türkiye'de şu yetenekler parlatılmadan, göz önüne çıkamadan torpillerle önü kesilip futbol hayatına amatörde devam etmek zorunda kalıyor. İkinci bölgeden üçüncü bölgeye geçişleri sanki karşı takımda orta saha yokmuşçasına rahat yapıyor. Birebir de rakibi çok rahat geçiyor, ara pasları milimetrik ve sahada her an doğru yerde. Şu yeteneklerin amatörde oynaması gerçekten bizi çok üzüyor. Elimizden şu anda sadece sizlerle paylaşmak geliyor. Siz de yetenekleri gün yüzüne çıkarttığımız bu platformda sosyal medya, YouTube, Instagram, TikTok hesaplarımızdan bizi takip ederek destek olabilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde başvuru yapmak isteyen yetenekli arkadaşlar web sitemizden videoları atarak il fark etmeden bizi izlemeye çağırabilir. Sıradaki yetenekte görüşmek üzere.